Sahilde bir ateş yanıyor bu gece. Kamışlar hazır, dostlar bir arada. Cüneyt Usta anlatıyor usulca.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Yılların birikimi parmakları.
Bugün sizlere çok farklı bir takımdan bahsedeceğim. Bu Lugworm'la yapılan avlarda birçok kişi sorunlar yaşadığını falan anlatmış, yorumlar yazmış, özelden ulaştılar. Biz de dedik ki yani öylesi durumlar yaşıyorsanız muhakkak ki bir yerde yanlışlık var. Bununla ilgili bizde de çözümler bitmiyor. O yüzden sizlere güzel bir takımdan bahsedeceğiz. Bu aralar balık aşırı nazlı, biliyorum, farkındayız. Biz gittiğimizde çok şükür avlarımız çok bereketli ve güzel geçiyor. Bu avların sizlerin de aynı şekilde bol ve bereketli geçmesi için elimizden geldiğince doğru ve kaliteli bilgiler vererek sizlere güzel takımlar, güzel anlatımlar sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün de sizlere çok farklı, belki birçoğunuzun bildiği ya da bilmediği, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama bizim kullanıp da çok verim aldığımız takımlardan birisi. Özellikle Lugworm yani Çin, Çin kurdu kullanırken çok aşırı derecede verim aldığımız bir takım. Yakın zamanda önümüzdeki günlerde de mesela bunun sardalya versiyonu var arkadaşlar. Sardalyayı yem olarak kullanırken yapacağımız bir takımdan bahsedeceğiz. Ama bugünkü takımımız çok daha farklı. Bunun için biz kullanacağımız iğne hedef balıklarımıza uygun olarak sıfır otuz beş güçlü bir misina kullanacağız arkadaşlar. Dileyen bunu daha da kalın kullanabilir. İğneyi biraz daha büyütebilir ya da iğneleri daha da küçültebilir. Biz ön tarafta Octopus Circle bir iğne kullanacağız. Şöyle şurada göstereyim. En doğru soru öyle olur. Arkada da çift iğneli bir takım olacak. Tek köstekte çift iğne Maruseigo Ringed iğne kullanacağız arkadaşlar. Bu dört numara, bu da beş numara bir iğne. Model farklılıklarından dolayı biri diğerinden biraz daha büyük görünebilir. Bu yemimizi frenlesin, tutsun ya da arka taraftan gelen balığı da alsın amacıyla kullanılacak olan iğne. Bu da ön tarafta yaklaşık iki kilo, iki buçuk kilolarda falan levrek ve çupra almış bir iğne. Çok sağlam bir iğne, güçlü bir iğne. Hatta şöyle söyleyeyim, damacana büyüklüğünde bir çuprayı rahatlıkla çekip almış olan bir iğne bu. O yüzden de sağlamlığına inanılmaz güveniyoruz. Açılmıyor, güçlü, sağlam, kırılmıyor da aynı zamanda. O yüzden de güvendiğiniz iğne varsa bu büyüklükler iyi olabiliyor. Ama bunun haricinde biz zaman zaman elimizdeki kullanacağımız yeme göre de bu takımda bunu iki sıfır yapıp bunu da iki numara yapabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da birer dipnot olsun. Aynı zamanda bu takımı sülünezde, aynı zamanda mamunda, aynı zamanda işte boru kurdunda da kullanabilirsiniz. Velev ki sardalya kullanacaksınız. Onu da farklı şekliyle bu iğneye, bu takıma sararak kullanabilirsiniz. O hiçbir sorun yok. Şimdi sıfır otuz beş misinamızdan şöyle bir kulaç alacağız arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim ve buradan da bir kulacımızı kesiyoruz. Sonrasında bakın tam bir kulaç bu. Sonrasında hemen yapacağımız şey ne? Hemen onu da gösterelim. Şuradan aslında çok da zor bir takım değil. Bakın iğnemizin ucunun olduğu taraftan batırıyoruz, geçiriyoruz misinamızı ve buna çok dikkat edin. Circle iğneyi doğru bağlamaz iseniz eğer hiçbir avcılığı kalmaz. Bu otomatik tasmalayan, balığın çok inanılmaz derecede böyle nazlı olduğu dönemlerde maksimum verimlilik ve performans sağlayan bir iğnedir. O yüzden bu iğneyi doğru kullanırsanız şayet avcılığı inanılmaz derecede artar. Ama işte bu amadan sonrası çok önemli, çünkü bunu tam da benim şu an bağladığım gibi bağlamazsanız, yani şu uç kısımda bir halka oluşmaz da bu iğne her tarafa dönebilen halde olmaz ise circle, octopus circle iğneler, sadece octopus circle'lar değil bu arada, bütün circle iğnelerin bağlanması bu şekildedir. Tek tip circle iğne yoktur arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim. Circle iğne demek şudur aynı zamanda. Şu uç kısmının, bakın şu uç kısmının içe doğru dönük olan iğnelerin tamamına circle iğne denir. Modelleri vardır. Nedir? Maruseigo Circle, işte Chinu Circle, Octopus Circle, Iseyama Circle.
Bunlar iğne modellerinin baştaki iğne modellerini söyler. Sondaki de ucunun bu şekilde kıvrık olduğunu anlatmaya yarar. Yani circle bir anlamda çember demektir. Uç kısmı bu şekilde kıvrık olur arkadaşlar circle iğnelerin. Bu da balık vurduğunda balığın ağzında bu iğnemiz böylesi boş olduğu için anında döner ve balığın ağzında bir köşesinden batar. Balıklar, birçok balık bu iğneyle yapılan avlarda yanağından, böyle ağzının hemen içinden bir yerlerden, dudağından yakalanır. Sportif balıkçılıkta çok fazla kullanılan bir iğne modelidir. Dişli balıklarda balığın tamamen iğneyi yutmasının önüne geçip misinamıza kadar gelip misinayı kesmesinin önüne geçmek adına da kullanılan bir iğne modelidir circle iğneler. Yani diyelim ki bir kofanaya atıyoruz. Tabii ki bu büyüklükteki bir iğne kofana için hiç de uygun olmayacaktır. O zaman işte beş sıfır altı sıfır gibi bir circle iğneyi kullanıp kofananın hemen ağzının dudağının kenarından yakalanmasını sağlayıp iğnenin arkasında bulunan misinayı kesmesini engellemek amacıyla beş sıfırlarındaki bir circle iğneyi kullanabiliriz. Şimdi bunu bu şekilde iki misinanın ucundan tuttuk ve böyle vurduktan sonra arkadaşlar bakın burası gerçekten çok önemli bir konu. Şöyle bir halka yapıyoruz ve şu halkayı yaptıktan sonra elimizdeki iğnenin misinasını şöyle etrafında minik dolaştırdıktan sonra bu halkanın içerisinden iğnemizi geçiriyoruz arkadaşlar. Hop, şurada bir sekiz oluştu bakın. sekiz şeklinde bir şöyle görüntü oluştu ve bunu güzelce hem uzun uçtan hem de kısa uçtan şöyle güzelce sıkıştırıyoruz. Güzel güzel. Bunu tabii yapmadan her zaman söylüyorum, bunu tekrar tekrar söylemekten de birazcık hani sizi şişirmek de istemiyorum. Bu tür her düğümü sıkıştırmadan önce mutlaka ıslatın. Misinanız yanmasın. Şöyle güzelce sıkıştırıyoruz. Bakın tamamen güzelce sıkıştırdıktan sonra fazla parçamızı keseceğiz arkadaşlar. Şöyle kestik. Sonra Ha bu sekiz şeklindeki düğümün özelliği de şudur arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Bakın. Bu dümdüz bir hal alır. Farklı bir düğüm atarsanız o düğümde misinamız böyle dümdüz olmaz. Buradan şöyle kıvrık şeklinde, böyle bükük şeklinde bir hal alır. Çok istenilen bir durum değildir. Yani şöyle kıvrık bir misina düşünü, düşünüyor musunuz? Yani işte hoş bir görüntü olmaz. Yani duruma göre iğnemizin avcılığını bile etkiler. Bakın tamamen dümdüz bir hattımız oluştu. Müthiş, süper, harika. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Sonra şuradan diğer iğnemizi geçireceğiz. Bakın gözlükleri yeniledik, artık H D kalitede görmeye başladık. <laughs> Gözlük numaralarımız biraz büyümüş. Evet. Şöyle bir hal aldı. Peki bunun öncesinde ne yapacağız? Bir parça daha misinadan alacağız arkadaşlar. Bunu da ne kadar? Yarım kulaç kadar alabiliriz. Aldık. Buradan keseceğiz. Bunu dilerseniz bu kısmı yani sıfır kırktan da yapabilirsiniz. Yani biz şu an sıfır otuz beşten yapıyoruz. Beden olarak kullanacağımız bir bölüm bu. O yüzden bunu dilerseniz sıfır kırktan hatta sıfır kırk beşten de yapabilirsiniz. Çok aman aman bir durum değil. Sonra, sonra diğer bu ucu alıyoruz arkadaşlar. İki ucu birbirine eşitliyoruz. Şöyle bakın. Tamamen eşitledik. Burada yine bir halka oluşturduk. Ve buraya bir kasa düğümü atacağız arkadaşlar. Getirdik ve buraya bir kasa düğümü. Normal herhangi bir şekilde bir düğüm. Yani buradaki durum çok da aman aman bir durum değil. Şu iki, üç ya da dört tur gayet verimlidir ve yeterlidir burası için. Şöyle sıkıştıralım ama ne yapıyoruz unutmayın. Bunu sakın unutmayın. Islatıyoruz arkadaşlar. Güzelce uçların tamamından şöyle güzelce çekiştirip düğümün oturmasını sağlıyoruz ve sonrasında şöyle dibinden bunu sağlamlığını şöyle kontrol ettikten sonra dibinden kesiyoruz fazla misinayı. Sonra şu uzun olan, şu iğnelerin bağlı olduğu uzun olan misinayı şu kısa olan misinanın etrafında turlatacağız şimdi. Şu birinci turumuz. Şu ikinci turumuz.
Şöyle şu üçüncü turumuz, şu da dördüncü turumuz arkadaşlar. Tuttuk iğnelerimizi. Kısayı da tuttuk ve yavaşça buradan çekiyoruz. Bakın güzel güzel böyle sakince çekiyoruz arkadaşlar. Yine mutlaka ama mutlaka ıslatın ve buradan sonrası çok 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 önemli. İnanılmaz yavaşça, böyle çok inanılmaz yavaş bir şekilde düğümü oturttuk. Sonra bunu makinemizden gelen klipse, fırdöndüye, klipsli fırdöndüye, artık ne varsa orada takılı takmak için bir fırdöndü buraya bağlıyoruz. Evet. Bunu da ıslattık. Şöyle kontrollü bir şekilde. Bütün düğümler kontrollü şekilde. Birden pat diye falan asılmayın arkadaşlar. Takımlarınızın en zayıf yeri, en güçsüz yeri düğüm olan kısımlardır. Bütün takımlar düğümlerin olduğu yerden patlar arkadaşlar. Fırdöndü düğümü, işte ne bileyim kurşun düğümü ya da şuradaki iğnelerin olduğu yerdeki düğümler hep buradan patlarlar ve kayıplar hep oradan olur. O yüzden de düğümlerin önemi çok fazladır. Biz de elimizden geldiğince bu düğümlerin yanmasının önüne geçmek için sürekli ıslatarak yanmasının önüne geçmeye çalışıyoruz. Şimdi hep bu kurşunu kullanıyoruz. Hadi bu sefer de biraz daha renkli bir kurşun kullanalım. Böyle videomuza biraz daha renk katalım. Ben renkleri severim. Güzeldir. Hayattaki en güzel şeylerden. Yani tabii biz burayı hesaplamadık. Heh. Biraz daha büyük bir, evet. Buradaki düğümün böyle büyük görünür falan olması çok da önemli değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani burada düğüm ama ne kadar büyük oldu falan diye bir endişeye kapılmayın açıkçası. Çünkü bu bizim takımımızda hemen hemen hiç görünmeyecek falan bir yerde olacak. Yani balık o düğümü asla çok göreceği bir yerde değil. Niye? Çünkü biz bu takımı attıktan sonra, şöyle attıktan sonra bakın bir kulaçlık mesafe var. Yani oradaki düğüm falan balığı artık ürkütmez, irrite de etmez. Evet, takımımız, şunu attık diyelim suya.
Ve iğnelerimiz burada artık. E peki şimdi bu takım tamam da buradaki işte en önemli unsurlardan birisi de şudur arkadaşlar. Bakın. Bir lugworm Çin kurdu. Bakın bunlar da maşallah, yani şu hareketliliğini kullanmamız gerekiyor. Her zaman dediğim şey şu, bakın hepsi de yani hey maşallah. Şunları görüyor musunuz? Yani bu hareketliliğini, bu canlının şu kımıl kımıllığını muhakkak kullanmamız gerekiyor. Balığı baştan çıkartmalı bu yem. Yani zaten onda olan şu alt kısımlarında şöyle bakarsanız alt kısımları bunun fosforludur, ışıl ışıldır. Şöyle bakın, alt kısımlar tamamen fosforludur. Üst kısım daha az bir fosfora sahiptir. Hani belki bir boru kurdu kadar belki fosforu olmayabilir. Ama onun haricinde şöyle bakın, onun haricinde bu alt tarafları gayet de fosforlu yapıya sahip bu yemin. Aynı zamanda da şimdi böylesine de bir hareketlilik varken e bu hareketliliği kullanmak büyük, kullanmamak büyük hata olur. Şimdi biz de onu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Bakın, öncelikle şuradan bir tur attırdık. Bu düğüm ve buralar asla görünmeyecekler. Nasıl görünmeyecekler? Hemen onu da göstereyim size. Şuradan öncelikle heh, yem ipimiz burada. Buradan bir tanesini alalım bu arkadaşlardan. Şöyle, oh onum onum yok. Hangi birini kıyamıyorum. <laughs> Balığa gitmeyeceğiz, bir şey yapmayacağız. Uf, çok büyük arkadaş ya. Uf, neyse hadi sizin için bir tanesini feda edeyim. Yoksa <laughs> kıyamıyorum açıkçası balığa gitmeden. Ne yaptım? Bakın, asla iğneye batırmak yok. Bunun hareketliliğinden faydalanacağız. Şöyle de yapalım. Bakın, buradan kalın bir yem şişi, kalın ama özellikle bunu söylüyorum bakın. Kalın bir yem şişiyle hemen şöyle şu şekilde yapacağız ve sonra ne yapacağız? Sonra yem şişinin düzlüğünden sadece faydalanacağız arkadaşlar. Şöyle şunu biraz gerdireceğiz. Parmağımıza takalım. Taktıktan sonra şöyle Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Bakın arkadaşlar, müthiş bir şey çıkıyor ortaya. Evet, şu uç kısmından, bakın şu uç kısmından bol miktarda faydalanmamız gerekiyor. Pat, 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 pat. Evet, şunu bir de şöyle katlayalım. Daha hareketli olsun. Şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Of, yani şuna hayır diyebilecek bir balık görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Yani bir yemi lütfen kullanmadan önce daha önceden kullanmış, yıllardır da kullanan arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan bilgi alın. Hayır öyle de değilse de bakın, inceleyin, araştırın. Doğrusu neyse onu yapın. Şu yemi sizlerden ricamdır. Lütfen yemin iğnenin içerisinden geçirip de etkinliğini bitirmeyin arkadaşlar. Bakın şuna. Siz olsanız buna hayır diyebilir misiniz? Bu iğneyi de şu uç kısmını da şuradan bir yerden hafiften şöyle gizleyin. Görüyor musunuz? Şöyle de gizleyin. Şuna bakın. Şurada, şurada daha iyi görürsünüz. Bakın. Şöyle bakın. Her yönden çok efsane şekilde bu balığı delirtir arkadaşlar. Kesinlikle delirtir. O yüzden de bir yemin en doğru kullanımı neyse onu araştırın. Yem şişine iki kat yaptık falan yapmayın. Bunları yapmayın. Bakın bu ölmüyor artık. Bu uzunca bir süre bu şekliyle yaşıyor. Balıksınız ve suyun içerisinde böylesi hareketli bir kurt var. Yani buna hangi balık hayır diyebilir? Böylesi verimsiz zamanlarda, böylesi kısır dönemlerden geçerken lütfen avınızın performansını arttıracak şekilde yemlerinizi kullanınız. Sonra niye bunu iki iğne yaptık? Yani tek iğne yapamaz mıydık? Şimdi bazen şöyle olabiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan balık orta yerden bodozlama buradan giriyor. Nazlı ya zaten balık. Zaten ayda yılda bir balık geliyor. Orta yerden geliyor, yeme saldırıyor. E bizim iğnemizin ucu burada kaldı. E biz e buradan gelen balık e, yakalanmıyor bir türlü. Sonra niye octopus circle iğne? Şimdi buradan az önce dedim, iğnenizin ucunu olabildiğince gizleyin arkadaşlar. Kurt bu kurda batırmadan aralardaki bu yem ipinin geçtiği aralardan geçirerek şunları gizleyin. Şöyle şu şekilde gizleyin. Gördünüz mü? Şöyle gizli olsun. Şu şekilde.
İnanılmaz, inanılmaz ötesi avcı bir takım oldu bu. Bunu yapın, kullanın. Kesinlikle çok verim alacaksınız arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Şu hareketliliğe bakar mısınız? Her yönüyle, her yerinden, şu kısmından, uçlarından, yani görebildiğiniz her yerden bu kımıl kımıl olan bir yem oldu. Balığın buna hayır deme ihtimali hemen hemen yok arkadaşlar. Bakın. Muhteşem. Şimdi biz elimizden geldiğince herkesin balık yakalaması için bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Yani biz zaten bunları biliyoruz. Yani bu anlamda amacımız çevremizdeki bütün balıkçı dostlarımıza ve hobidaşlarımıza doğru ve kaliteli bilgiler sunmak amacını taşıyor. Şimdi çok yakın bir gelecekte, çok yakın bir gelecekte inşallah İtalyan dostlarımızla canlı yayında sizlerle buluşacağız. Yani bir e, İtalya ile ortak bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Surfcasting ile ilgili gerçeği ve doğruyu öğrenmeniz açısından sizlerle çok güzel paylaşımlar yapmanın tam eşiğindeyiz. O yüzden de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da bizleri takip ederseniz gerçek surfcasting'i gerçekten yapanlardan bu bilgileri alırsınız. Kulaktan dolma ya da bizim videolarımıza bakarak oradan biraz bir şeyler kapıp sonra da diğer arkadaşlarına, çevreye anlatıp da bir şeyler yaptığını zannedenleri değil, bilginin asıl kaynağından almaya çalışın arkadaşlar. Şimdi biz uzun yıllardır surfcasting disiplinini Türkiye'de anlattığımızdan daha çok dünyaya anlattık ve anlatmaya da devam ediyoruz. Elimizden geldiğince de anlatacağız. Sizlerden ricamız, uzun zamandır ülkemizde çok fazla bilgi karmaşası ve kirliliği olduğu için bunların önüne geçmek adına bizlerden doğru ve kaliteli bilgiler almaya devam edin, özen gösterin. Hali hazırda yine çok güzel bilgiler gelecek arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Ne diyelim Arzu Hanım?
Rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin. Trofeleriniz bol olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.